Evet arkadaşlar, yeni bir e, videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Mehmet var.
Oh, oh. Merhaba arkadaşlar.
E, parkur oynayacağız. E, ama ben modla oynamayacağım hile olmasın diye.
Evet.
Sadece sabah yapmak için modu kullanacağım. Artık başlayalım. Bir de önceki bölümü devam ettirmeyeceğiz çünkü bir hata oldu.
Ben başladım, hadi gel.
Hadi başlayalım.
E, hata oldu çünkü arkadaşlar yani bayağı bir eşyalarımız gitti.
Ah, kanka ben düştüm.
Keşke Keep Inventory'de burada yok. Keep Inventory çekseydik ne güzel olacak.
Aynen.
Ah düşüyordum lan.
Ben düştüm lan bir kere.
Ben düşmedim ama ben geçiyorum.
Ben geliyorum. Aa düştüm. Kanka ya.
Kanka düşmedim, ben gidiyorum.
Modsuz oynayamıyorum ben.
Tam modlu oynayalım.
Yok yok.
Hile olmasın.
Modsuz geleceğim. Aa! Ya.
Kanka bura çok zor. Bak bak aralarda boşluk var. Abi.
Bitirdim mi?
Hayır ben en sona gidiyorum.
İşte bitireceğim mi?
Evet az kaldı.
Ama yetişemeyeceğim.
Aynen ya, uğraşma.
Hadi düş, hadi düş, hadi.
Aha düşmedim.
Hadi düş.
Geliyor. Aha. Kazandım.
Dur beni bekle, ben de geliyorum.
Aha. Kazandım. Hadi modlu gel. Zaten bitti, kazandım.
Ah. Tamam.
Modlu gel lan. Kazandım.
Mod ah.
G moddan gel.
Gravity. Allah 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 biraz biraz. Tekte bitirdim. <laughs> Kanka tekte bitirdim lan.
Evet.
Tamam, üç tur yapalım o zaman.
Hadi tamam bir ben.
Birinciyi sen kazan. Hadi baş.
Dur lan dur bekle. Ben ölmem lazım. Ölüp doğuyorum başta ben. Doğdum. Dur bekle bekle ben geliyorum oğlum. Dur oğlum başlama.
Sen benden önce baş.
Oğlum bekle, ben senden önce mi başladım? Hayır öyle bir şey yok.
Başla. Ya ben düşüyorum ya. Abi ya böyle bir şey var mı?
Ben düşmedim.
Ya ben yine düştüm abi ya.
Sana modla alışkın artık. Sana mod alışkın.
Aynen abi, ben hep modla oynadığım için.
Modluksa alışkanlık yapmış.
Arkadaşlar bir de yakında e, yakında laptopla video çekmeye başlayacağız değil mi?
Ama ben yine geçiyorum. Evet. Bandicam'dan. Ama arkadaşlar yani Bandicam kötü, Bandicam kötü falan demeyin.
Aynen. <laughs> Bandicam.
<laughs> Bandicam kötü falan demeyin arkadaşlar. Çünkü ses gelecek arkadaşlar. Ses gelmezse zaten biz yapmayacağız. Yani ses olmazsa videonun ne anlamı olacak be?
Aynen.
Düştüm. Öldüm.
Oo, ben senden öndeyim o zaman.
Aynen.
Hadi ya, ben burada düşüyorum işte. Bandicam.
Onun düzgünlüğü. Lan düştüm.
Ah düşüyordum. Allahu Ekber. Ah düşüyorum. Ah düşmedim. Ah. Oh yeah. Düşmedim lan. Ben kazanacağım.
Bu yine lan.
Ben kazanacağım.
Oh da düştüm.
Ölmedin ama. Allahu Ekber, bura nere? Nasıl bir şey lan?
Bak zor işte. Ortadan geçme, benden geç. Kazanacaksın oğlum zaten. İki saat bekleyeceğim.
Ah! Düştüm.
<laughs>
Dur hemen. Ben o tarafa geleceğim gravity ile. Olmaz.
Oğlum düşüyordum ya. Hadi düşme.
Survival.
Düşme. Düşmedim.
Survival. Aynen.
Bana biraz kolay gibi geldi.
Of. İlk başlar şey, o sarı mavi falan var ya.
Evet.
O zor lan.
Bence sırada hemen geçiyorum. Ama ben yine kazanmaya gidiyorum. Düşmedim.
İnşallah düşmez. Ben düştüm işte.
Bak ben düşüyordum. Düşmedim de kazanıyorum.
Ah. Hadi.
Abi lag oldu.
Reklam mı çıktı, lag mı?
Reklam çıktı. Abi dur bir dakika.
Aynen.
Oğlum reklam çıktı dur.
<laughs>
Kız düşmemişim.
Düşmemiş ya. Ballıya bak ya.
Oğlum yol nerede? Aha. Geliyorum.
Ben de geliyorum.
Kazanıyorum.
Hem
Even so kazandım.
ben de hemen arkandayım ya.
Düştüm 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 düştüm.
Azıcık bir farkla yenildim ben.
Kazandım ben.
Oğlum burası nasıl bir yer lan? Zor burası sanki. Yok değilmiş. Ya ben de ikinci oldum. Aa.
İki karakter kazandım, ben düşüp de öldüm.
Aa, ben ölmedim lan düşünce.
Kanka bir dakika, sen nerede doğuyorsun? Oğlum sen yine mi düştün?
Ben kendimi öldürdüm. Suikast yaptım. Modun özelliği.
Yapabiliyor musun gerçekten modda?
Suy bir şey bir şey ama suikast diyorum ben.
Oh düştüm.
Düştün o ya, ben kazanacağım. <laughs> Düştü diye.
Yani iki bir zaten kazanırsan da yine ben kazanmış olurum.
Aynen sen kazanmış oluyorsun ama yine de zevk için oynayalım yani.
Yani bence çok zevkli. Diğer arkadaşlar bunu seri başka başka bölümler çekebiliriz ama bu map değil.
Aynen parkur bölümleri. Aynen aynı map değil.
Yani
Yoksa eğlenceli olmaz.
çok eğlenceli, eğlenceli bu map ya. Abi parkur maplerini ben çok seviyorum.
Aynen. Ben de ama düşünce gıcık oluyorum.
Ee, hani böyle beş Aralık falan yapıyorlar ya.
Ha, son turdayız ha.
Öldüm ben abi. Abi sana avantaj veriyorum, kazan abi. Veriyorum avantaj.
Tamam. Ya gel ya, boş ver.
Oğlum lan zaten kazandım işte hadi.
Tamam zaten geldim artık.
Ha geldim.
Yetiş, yetişemezsin. Bir de düşüyormuşum. O ya ben kazandım.
Tamam. iki bir kazandım. Bu bölüm, bu bölümü ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, diğer bölümlerde kim kazanacak ona bakmak için videoyu
Evet arkadaşlar, bu arada yeni introsuna bakabilirsiniz Burak'ın.
evet e, yeni intro yaptım kendime.
Çok beğen, çok güzel.
Güzel. E, hepinize hepin aynen e, abone olmayı unutmayın.
Videonun başında olacaktır eminim. Bak bakalım kaç dakika olmuş.
Hepinize bay bay.